Değerli arkadaşlar, Kripto Analist kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine birlikteyiz. Yine hem eski Luna, Luna Classic hem de yeni Luna, Terra Luna'yı grafiksel olarak değerlendireceğiz. Her ikisinin gün içerisinde yapmış olduğu hareketlere bakacağız arkadaşlar. Bunun haricinde yine hem Luna ile hem de U S T L olayıyla ilgili şu anda gündemde olan yabancı ve yerel kaynaklarda haber olan konuları değerlendireceğiz. Videoya devam etmeden önce sizden ricam kanala destek olmak adına kanalımıza abone olmanız. Yine videoyu beğenip arkadaşlarınızla da paylaşırsanız değerli arkadaşlar daha çok kişiye ulaşmamızı sağlayacaksınız. Şimdiden gösterdiğiniz ilgi, alaka ve destekler için hepinize teşekkür ediyorum. Evet, öncelikle yine Luna Classic, Terra Classic Luna'dan başlayalım. Şu an an itibariyle dört sıfır yetmiş değerlerinde bulunuyor arkadaşlar. Gün içinde son yirmi dört saatte dört sıfır altmış sekiz değerine kadar gerilemiş. Sonrasında yine dört sıfır seksen dörde kadar çıkmıştı. Tekrar gerileyerek şu anda dört sıfır yetmiş değerlerinde işlem görülüyor ve son yirmi dört saate göre de yüzde bir nokta on sekizlik bir değer kaybı söz konusu. Hacimde düne göre son yirmi dört saatte yüzde yirmi yedi nokta seksen yedilik bir azalış var. Ama yine de oldukça yüksek, market değerine göre yüzde yetmiş dokuzluk bir hacim gerçekleşiyor. Yani, e, ciddi anlamda bir trade söz konusu arkadaşlar Luna Classic'te. Bununla beraber Terra Luna'da ise son yirmi dört saate göre, e, herhangi bir değişiklik yok gibi duruyor. Yani iki nokta seksen altı dolarla işlem görüyor. Gün içerisinde ciddi bir, e, yükselme sağlamıştı üç nokta kırk yedilere kad-, üç nokta kırk yedi dolarlara kadar ama yine bu, e, yükselişi, e, son yirmi dört saatte gerçekleştirdiği yükselişi tekrar son saatlerde kaybederek dünkü seviyelerine gerilemiş oldu. Burada da yine hacimde yüzde kırk birlik bir gerileme söz konusu. E, market değerine göre de gün içinde yüzde yüz birlere kadar çıkmıştı ama şu anda yüzde seksen dörtlere kadar gerilemiş olmasına rağmen yine Terra Luna'da da ciddi bir, e, hacim, e, gerçekleşiyor. Yani al satım, kimse, e, hani alım satım yaparak, e, el değiştiriyor sürekli. Oldukça tehlikeli bir grafik, e, devam ediyor değerli arkadaşlar. E, bunun dışında piyasada da genel anlamıyla hem Bitcoin'de hem Ethereum'da ciddi geri çekilmeler var. E, bu geri çekilmeler henüz hem Lunce hem de Luna'ya çok fazla etki etmediği görülüyor. Özellikle son yirmi dört saatte Ethereum yüzde yedi değer kaybetti. Bitcoin'de yüzde üç nokta yetmiş sekiz değer kaybetti. Buradan şunu çıkarabiliriz. Ee, gördüğünüz gibi birçok coin, e, Ethereum'un özellikle altcoin'ler Ethereum'un yüzde yedi değer kaybetmesiyle yüzde onlara hatta yüzde on beşlere varan, e, kayıplar gerçekleşmesine rağmen Lunce ve Luna bundan bağımsız hareket ediyor gibi duruyor. Aynı şey, şey tam tersi hareketlerle de, de söz konusu. Yani gerek Bitcoin gerek Ethereum artsa dahi bu her iki coin de değerli arkadaşlar azalabiliyor. Yani mevcut piyasa hareketlerinden bağımsız hareket ediyor. Bu da aslında çok iyi bir durum değil. Yani piyasanın genel seyrine aykırı hareketler gerçekleştirmesi burada bir tutarsızlığı gösteriyor. Ee, gerek Lunce'ye ve gerek Luna'da spekülatif hareketlerin olduğunu buradan anlayabiliyoruz değerli arkadaşlar. Evet, bunların haricinde yine biliyorsunuz e, Luna ve U S T olayı ile ilgili birçok ülkede, özellikle Güney Kore merkezinde e, gerek The One gerek Terra çalışanlarına ve Terra şirketine dönük hukuki süreçler devam ediyor. Bununla beraber S E C ile şu anda Terra Amerika'da üzerine gidiyor Terra'nın. Ee, özellikle yine bu Terra Luna ile işlem yapan borsaların da üzerine gidiyor S E C. Dolayısıyla şu anda kara bulutlar e, Luna, e, Terra Luna grubu için e, üzerinde dolaşıyor ve yatırımcıların, e, özellikle yeni yatırımcıların, özellikle yeni e, Luna'da arkadaşlar fon e, sağlamasını engelliyor denilebilir. Beklenen performansı maalesef veremiyor. Çıktığından beri bakılırsa da gördüğünüz gibi sürekli eksi yönlü bir grafik, sürekli değer kaybı devam ediyor yeni Luna'da da. Özellikle bu olayların sonlanması gerektiği düşünülüyor. S E C'in istemiş olduğu dokümanları, evrakları vermeyerek hukuki süreçte de gerekli yine mahkemelerin verdiği kararları uygulamayarak bütün şimşekleri üzerine çekiyor Do Kwon ve ekip. Yani bu, bu dalgalı dönemde bir de olası S E C'in hani ya, şu anda tam bir hani yaptırımlara başlamadı ama olası bir men etme durumu olursa her iki Luna içinde tam bir felaket olacağı konuşuluyor değerli arkadaşlar. Tabii e, bu konuyla ilgili e, gerek Terra'nın tokenları Luna gerek de U S T'de yaşanan çöküşle ilgili e, her gün yeni bir e, iddiayla karşı karşıya e, kalınıyor. E, bu bunlardan bir tanesi ve en önemlisi arkadaşlar Luna kurucusu Do Kwon'un e, kara para aklayıp aklamadığı konusu. Bu konunun üzerine özellikle gidiliyor ve oldukça e, dikkat çekici bir iddia bu. E, S E C bu konunun e, yakın zamanda üst düzey yöneticileriyle görüşme gerçekleştirdi ve buna göre S E C görüşmelerin sonucunda büyük çöküşten birkaç ay önce başlayan da bir detay fark ettiğini söylüyor. Do Kwon'un yaklaşık her ay, e, bu çok önemli bir iddia, seksen milyon won çektiğini ortaya koyuyor. Bu sayı S E C tarafında yani seksen milyon won seksen milyon dolara tekabül ediyor. E, ve elde ettikleri ipuçları Do Kwon'un kara para akladığı konusuyla soru işaretlerine de yol açtı. Bununla birlikte Terra fonlarının çeşitli kripto para cüzdanlarına da aktarıldığına dair ifadeler de yine S E C'in dosyalarında yer buldu. Bu arada S E C nedir diye halen bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Amerika'daki menkul kıymet borsalarını denetleyen, düzenleyen ve bunlarla ilgili kurallar koyan e, devletin resmi yetkili e, ve etkili bir kuru, kuruluşu ve oldukça e, yaptırımlara e, sahip bir kuruluş. Dolayısıyla bu e, olaylar e, gerek Terra grubu gerek The One için oldukça riskli bir durumun e, kendilerini beklediğini de göstermiş oluyor değerli arkadaşlar. Tabi burada biz hani Terra diyoruz, The One diyoruz ama en büyük burada zararı gören de bu olayların neticesinde gerek eski yatırımcılar gerek de hala Terra projesine güvenip e, girmiş olan yatırımcıları endişelendirmeye devam ediyor. Tabi e, burada bu olayların yani S E C tarafından iddiasında bir konuda Terra ekibinin büyük çöküşün geldiğini biliyordu söylemi. Yani içeride bu olaylar bilinerek bu olaylara meydan verildiğine dönük de bir iddialar var. E, Fatman tarafından özellikle bu iddialar ortaya atılmıştı ve tweetle paylaşmıştı Twitter'da. Fatman de tabii bildiğiniz gibi eski bir Luna çalışanı olduğu iddia ediliyor ve bugüne kadar söylediği birçok iddiaların e, doğruluğu doğrulandı ve bazı iddialar da hala muallak ama onlar için de olumsuz, yani yalanlayıcı bir durum söz konusu olmadı. Dolayısıyla şu anda e, ciddi yakından takip edilen de bir kişi Fatman. E, ve e, The One ve ekibi e, iki token içinde, yani hem Luna'nın eski Luna yani Lunce hem de U S T'ye ne olacağını biliyordu. Blok zinciri adreslerinden elde edilen kanıtlar Terra ekibinin çöküşten önce projeyi terk ettiğine dönük olduğunu söylüyor ve aslında kısaca şunu söylüyor: Kwon ve şirketin Luna ve U S T'nin patlayacağını bile bile ve buradan da kendi işte ilgili paraları belli hesaplara aktararak e, yatırımcıları zarar ettiğine dönük ve kandırdığına dönük iddialar. Bu da çok ciddi. Bunun da e, arkadaşlar e, böyle bir iddia da söz konusu. Yine yakın e, tarihli bir rapor T F L çalışanlarının S E C'e bilgi verdiğini doğruluyor. Buna göre çalışanlar The One'u yaklaşık yaklaşan çöküş hakkında defalarca uyardı. Ancak The One şirket fonlarını çekmeye devam etti ve sorunları görmezden gelmeyi seçti ve art niyetli davrandığı yönünde açıklamalar var arkadaşlar. Ee, yine e, bir konuda Luna mağdurlarına e, komisyon veren yeni bir doğrulayıcı konusu var. Terra topluluğunun savunucusu Fatman, U S T kurbanlarını yardımcı olmak için bir doğrulayıcı başlattı. Buna göre Terra iki sıfır E, arkadaşlar doğrulayıcısı topluluk yönetimini arttırmak için kullanılacak. Bu doğrulayıcı topluluk finanse edecek ve tamamen şeffaf olacak dedi. Fatman'a göre yeni plan Terra ekosisteminin yolsuzluktan arınmasını sağlayacak. Bunlara ek olarak doğrulayıcı ile elde edilen gelirin tümünün e, gelirin yüzde onu U S T çöküşünün mağdurlarına gideceğini belirtiyor. Yani plan kar amacı gütmeyen bir sistem oluşturacağını söylüyor. Bu da önemli bir konu. Yine son bir konumuzda Do Kwon e, bu kendisi hakkında verilen iddialara ne yanıt verdi, ne yanıt veriyor diye merak eden arkadaşlar için Terra olayı ve T F L'nin olayı ele alışı ile ilgili birçok rapor yayınlandı. Bildiğiniz gibi Luna kurucusu Do Kwon dün e, yani bu sayısız iddialara yanıt vermek için Twitter'a gitti ve C E O raporlarda ifade edilen tüm iddiaları reddetti. Yani Kwon kendisi hakkında iddia edilen kara para aklama, işte bu olayları bilerek e, bu coin'deki işte kendi fonlarını kaçırma gibi iddiaları reddetti e, ve tüm e, raporlarında arkadaşlar dezenformasyon yaydığını söyledi. Durumlar genel olarak böyle. Bekleyeceğiz, göreceğiz neler olacak. Ama görünen o ki her iki coin de şu anda beklenen performansı veremiyor. Özellikle yeni coin ile ilgili çok büyük umutlar vardı. Hani buradan elde edilecek gelirlerle eski Lunce mağdurlarının e, bu zararları giderilebileceği yönünde bu gerçekleşmedi. Bununla beraber Lunce'de yine bu çöküşten sonra gelinen ve yeni coin'in çıktıktan sonra yine e, değer kaybetmesi, özellikle üç sıfırlı değerlerden dört sıfırlı değerlere gerilemesiyle birlikte tamamen e, şu anda bir fiyasko söz konusu beklenilecek ve görülecek arkadaşlar. Özetle durumlar bu şekilde. Umuyorum bu bilgiler sizlere yatırımlarınızda arkadaşlar yön verecektir. Bu arada burada verdiğimiz bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yatırımlarınızı kendi kararlarınızla toplayacağınız bilgilerle ve değerlendirmelerinizle kendinizin yapmasını her zaman öneriyoruz. Bunun da bu şekilde daha büyük size katkı sağlayacağını düşünüyorum. Umarım hepiniz için bu bilgiler yeterlidir ve bu bilgileri de yine yatırımlarınızda değerlendirme açısından da kullanabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olabilirsiniz. Yine videoyu beğenirseniz bizleri mutlu edersiniz. Arkadaşlarınızla da paylaşırsanız daha da mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol kazançlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.